Arkadaşlar, buzdolabımıza gelen servisçi arkadaşımız direkt gaz kaçağı demiş ama buzdolabımıza gördüğünüz gibi şu an benim de baktığım kadarıyla gaz kaçağı yok. Yani bu iki üç saat bekledim, hiç bir milim bile düşmedi. Bar saatimiz şu anda gövdeye de baktığımda gövdede bir kaçağı yok. Herhangi bir, bir damla dahi yani köpük, köpük çıkmıyor. Yani bu gaz kaçağı olmadığını gösteriyor şu anda. Şimdi bunun içine nerede basam bu şu anda altı bar falan hava var. Dediğim gibi borularını kırmış. Demiş gaz kaçağı var. yüzde doksan dokuz bunda sistem tıkalı. Zaten gaz kaçağı olsa dolap bir anda soğutmama yapmazdı. Bir hafta iki hafta önceden başladı. Az soğuta soğuta gaz kaçağı olan dolaplar o şekilde durur. Yani bir anda soğutmamaya başlayan bir dolap yani çok az ihtimalle gaz kaçağı olur. O da çok büyük kaçak varsa ki öyle olur. Şu anda bar saatime baktığım zaman milim düşme yok. Bu yani iki saat üç saatte en azından çok az da olsa düşmesi gerekiyordu. Dediğim gibi Beko'nun altı yedi senelik bir buzdolabı. Bunda yüzde doksan dediğim gibi kılcal tıkanması veya filtre tıkanması var. Onu şimdi birazdan onun işlemini tamirini yapacağım. Ve işimiz bitecek inşallah. Dediğim gibi gaz kaçağı olan dolaplarda gaz kaçağı olduğu zaman anında durmaz dolap. Yani bu zamanla on on beş gün önceden başlar soğutmamaya. Az soğutmaya başlar. Önce üstü mesela bu tür dolaplarda önce üstü az soğutur. Daha sonra altına doğru iner. Çünkü gaz azaldıkça soğutma düşer. Ama bu bir anda bir günde soğutmayan bir dolap. Buna gaz kaçağı demek zaten mantık dışı. En azından bir kontrol yapılması lazımdı ama yapılmamış. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar.